Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz dışarıdayız şimdi. Gene video çekiyoruz. Biz şu anda babamın arabasındayız. Sürüyorum ben annem Hazal'da kızım.
Arkadaşlar, dün size bir şey demeyi unuttum.
Ama kızım değil, sadece oyun oynuyoruz ya biz. O yüzden kızım gibi, o halamın kızı.
Arkadaşlar, size bir gün biz bir şey diyecektik ama diyemedik.
Evet, şimdi Hazal'a gösteriyorum size. Alın.
Arkadaşlar, bugün benim dedeme hastane oldu. Onun kalbi çok ağrıyordu. Çünkü o çok hasta oldu. O hastaneye gitti ve annemler geri döndü. Ben de annemi çok seviyorum. Eğer siz de annenizi çok seviyorsanız videoya atabilirsiniz.
Köydeydi Hazal. Köydeydi Hazal, sonra eve geldiler. Sonra biz babamın arabasında olmuş. Bakın biz gittik Nuriye'den Fanta aldık. Ne yiyoruz biliyor musunuz? Çünkü biz iki tane, dört tane lahmacun, annemler de pide yiyor.
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs>
Bay bay arkadaşlar.